Evet. Bir seri yeri soydum. Ve bu kadar elmas topladım. Mert'in eşyaları da burada. Burada. Burada da telefonum var. Ha ha ha. Köye geri döndüm. Şehirde bayağı bir yeri soydum. Ben kötü başkan. Bakalım esirimiz ne yapıyor? İnelim bakalım. Koruma ne yapıyor? İyiyim, nöbet tutuyorum. Ama şu mahkuma bakayım. Ne? Mahkum yok. Lan! Mert kaçmış. Ne? Kaçmış mı? Nasıl fark etmezsin sen? Patron e, şey... Uyudun yine, yine de mi? Yine mi uyudun sen? Evet ya.
Arkadaşlar kanalıma abone olun, like edin, bir de bildirimleri açın. Bay bay.
Lan koruma. Seni işten kovuyorum oğlum. Git buradan. En önemli kişi kış, kaç, kaçmış. Sen hala burada nöbet tutuyorsun. Yürü git şuradan. Allah Allah. Adam kaçmış. Bildin. Neyse. Şunları gizli sandığıma koyayım. Gizli sandığım bu ormandaydı. İşte burada. Evet. Tam burası. İşte burası. Buraya kapat. Ama gerek yok. Zaten bu ağaçtan dolayı göremezler. Şimdi koyayım şunları. Ha ha ha. Elmasların yarısı nerede dersiniz? Yarısını harcadım. Ha ha ha. Çünkü ben pros pro hırsızım. Başkanlığı taklidi yapıyorum ama ben aslında bir mafyayım. Umarım kimse öğrenmez mafya olduğumu. Öğrenirse her şeyim biter. Evet.
Şurayı kapatmak için bir toprak alayım. Evet, bu toprak iyi. Şöyle gideyim. Ha ha ha. Bu ağacın dibinde. O Mert'i yakalamak için plan düşünmem lazım. Geri yakalamam lazım. Buldum. Bu, köy, bu köye bir sürü çit dizeceğim. Ve Mert'i bulanı beş yüz bin dolar, beş yüz elmas vereceğimi diyeceğim. Ama aslında onları kandıracağım. Ha ha ha. Hatta şöyle yapayım. Eğer Mert buraya gelmezse köyü havaya uçururum derim. Ha ha ha. Lan sen hala burada mısın? Git. Oh be, gitti. Kapıyı da açık unutmuş. Böcek möcek girer. Neyse, şu mühendisleri çağırayım da köyün etrafına çit dizsin. Evet, şuradan telefonumu alayım ve arayayım. Dıt. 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 Alo. Minecraft çitçisi, buyurun. Ha, çit, çitçi, gel buraya. Buraların her yerine çit diz. Tamam, hangi köye geleceğim? Mert'in hayatı köyüne. Tamam, hemen geliyorum. Evet, geliyor. Şu telefonumu da buraya koyayım. Şimdi bekleyeyim. Hatta yatayım. Yarın sabaha kadar gelir belki. Ha ha ha. Onu bulacağım ve geri hapishaneye atacağım. Benden asla kaçamazsın Mert.
Şimdi bekleyelim. Vay canına. Beni kovdu ve artık Mert'i tutmam lazım. Yeni patronum olacak artık. Evet. Şimdi Mert'e bu dediklerine haber vermeye gidiyorum. Sessizce dedim. Ha ha ha. Ama siz duydunuz izleyiciler. Ama o duymadı. Tık tık tık. Mert, kapıyı aç. Koruma kapı çaldı. Hemen kapıya bakıyorum. Lan! Hayır. Koruma lütfen bana zarar verme. Dur, sakin ol. Ben sizden olacağım. Mert, benim patronum ol. Lütfen. Niye? Beni öldürmeye çalıştın. Niye? Patron beni işten kovdu. Ve sizin arkanızda plan kurdu. Neymiş? Gel içeri anlat. Tamam. Mert ve ekibi aralarında konuşuyorlardı. O sırada başkan, başkanın dediği işçi geldi ve her tarafa çit dizmeye başlıyor. Evet, geldim. Şimdi bu köyün her tarafına çit dizeceğim. Ve bu adam neden her tarafa çit çizdiriyor ki? Yanlış yere koydum. Kır şunu. Kırıl hadi. Evet. Evet. Koyayım şunları.
Bir tanesi bitti. Bir dakika. Birazcık daha çizmem lazım. Bayağı bir saat uğraşmam gerekecek bunlar için.
Yirmi dört saat sonra.
Oh, ah, ah, ah. Sonunda bitti. yirmi dört saattir bu duvarlarla uğraşıyordum. Hatta şimdi uyuyacağım. Evet. Bakayım. Oo, çok güzel. İşçi ne yapıyor burada? O işçi. Uyumuş bu. Neyse ben köyün girişine gideyim. Koş koş koş. Şuna bak, köyün girişini bile kapatmış. Aman aman iyi. Biraz daha köyler burada olur. Mert'in işi bitti.